Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligimizin 14. haftasının son maçını yapıyoruz. Yanımda tabii ki de Toygar var, Ayaz Spor var. Onunla beraber maçımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen sizlere kadroları göstereyim. Ondan sonra bir puan durumunu da söyleyeceğim arkadaşlar size, gol sıralamasını falan. Görmüş olduğunuz gibi oyun planımız bu şekilde. Takımımıza Saliba katıldı. Hesap şu maç biletlerine indirim geldi arkadaşlar. Ben de aldım onu. 100 oluyor Saliba. Sizlere de öneririm. Onun haricinde bir de Haaland'ımız da 102 oldu. Haftanın takımında da 103'lük Haaland var. Şansınız yaver giderse onu da alırsınız arkadaşlar. Hemen sizlere puan durumunu söylüyorum. Güncel puan durumumuz Emre 108, ben 103, Toygar 13 puan. Ben bu maçı kazanırsam Emre ile sadece aramızda 2 puan kalacak. Onun haricinde gol sıralaması benim Mbappe'm 89, Emre'nin Drogba'sı 69, benim Messi'm 25, 27, Emre'nin de Love'ı 22 arkadaşlar. Bakalım bu maçı kazanacak mıyız? Maçımıza başlayalım. Hadi bakalım. Evet, hemen tehlikeli bir atak geldi. Saliba güzel engelledi. Biraz arkadaşlar apar topar söylemiş olabilirim puan durumunu falan. Biraz videoya geç başladık, kusura bakmayın. Toygar'ın yine sesi gelmeyecek. Çünkü ya sesi geliyor ama ara sıra mikrofondan kötü ve garip bir sesler çıkıyor. O yüzden bir süreliğine daha bizde olmayacak. Messi'yi geçti. Verdi Pedri'ye. Pedri'den Haaland'a, Haaland pası veremedi, yıkıldı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu arada hala da yorumlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Soranlar oluyor hala kapışma ligine katılabilir miyim diye. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar, yani kapışma ligimize biteli. Bu arada Messi mükemmel bir gol. Lionel Messi 28. golünü atıyor. Toygar da yeni Rüdiger'i vardı. Sizlere takımını gösteremedim. Çok güzel bir gol. Mbappe'nin harika asisti ve Lionel Messi gelişine şutu. Güzel bir gol. Evet arkadaşlar, ben diyeceğimi tamamlayayım. Dediğim gibi yani kapışma ligimizin bitmesine bir aydan az kaldığı için ek bir üye alamıyoruz. Çünkü zaten puanlar fazlalaştı. Maçlar bayağı bir yapıldı derken artık yeni birilerini alamayız. Ama tabii ki de önümüzdeki sezon, yani önümüzdeki sezonlar tabii bir sıkıntı olmazsa yaparsak sezonları, maçları falan, tabii ki de alırız içinizden bazı arkadaşlarımızı.
Zaten şartını da biliyorsunuzdur. Abone olmanız falan lazım. Videoya yorum atsanız bir de like atsanız yeterli. Diğer geri kalanını biz hallediyoruz zaten. Bu arada rakibimiz de faulünü kazandı. Evet, Mbappe'miz Toygar'ın evinde 89 gol oldu. 4 tane gol attı arkadaşlar birden. Yani bu adam gerçekten bu kapışma ligi tarihine damga vurdu. Şöyle bir pas geçmedi. Haaland aldı. Verdi Mbappe'ye. Mbappe geçemedi aradan. Evet, güzel. Mbappe'ye geçmedi. Evet, De Bruyne. Mbappe verdi pası, geçmedi be. Saliba indirdi. Bir pas. Ah be. Güzel paslar atıyoruz ama çoğunluğu geçmiyor. Aman dikkat orada. Evet, kötü bir pas geldi. Bir alamadık topu, tamam güzel. Sürekli onlarda kalıyor be. Ne yapıyorsunuz oğlum? Evet, Hernandez'le verdik pası. Hiçbir pasımız da geçmiyor be. Garip bir şut. Ter Stegen'le saçma saçma dışarı çıkardı. Korneri kazandı Ayazspor. Evet. Odegaard kullandı. Geriye oynadı. Pedri güzel engelledi. Messi. Ya Messi şu Rüdiger'i de bir geçemedin ya. Aman. Garip bir pas. Hernandez indirdi. Neymar. Neymar aradan iyi geçti. Pas da atsa. Geri aldı Neymar. Verdi pası. Hiçbir pasımız geçmiyor be. Vallahi yeter ya. Şöyle bir 2'ye 1. Haaland hayvan olduğu için oradan tabii ki de geçmesi imkansız. Evet, garip garip şutlar geliyor Toygar'dan. Hiçbir de gol olmuyor. Yine şut geldi. Salah atamadı. Evet, 32. dakikaya geldik arkadaşlar. Yavaştan ilk yarının sonlarına doğru da geliyoruz. Haaland iyi indirdi. Erling Haaland kötü vurdu. Tam kalecinin üzerine. Garip bir pas. Alırız onu. Şöyle bir pas. Messi.
Evet. Tamam. Taç oldu. Alaba taça çıkardı topu. Şöyle şurayı görür müyüz? Messi açar ortayı. O nasıl bir orta lan? Oha, bir de kafayı da vurdu Haaland. Çok garip bir pozisyon. Evet, Haaland'da da uzun bir süre sonra güçlendiricisi maksimum oldu. Yani Haaland'ın da uzun bir süre sonra güçlendiricisi maksimum oldu. Bunun için de sevinçliyim tabi. Ama yani yeni haftanın ligi paketinde 103 Haaland var arkadaşlar. Adamın güçlendiricisi hali bile 102. Şansınız yaver dediyse dediğim gibi açarsınız. Umarım içinden Haaland çıkar. Onun haricinde çok iyi bir oyuncu yok. Orada şöyle bir pas. Hadi be. Ulan o pas geçseydi var ya. Net goldü. Kevin De Bruyne. Verdik pası. Şurayı görürüz. Messi'den malca bir güzel bir, daha doğrusu falso vuruş. Evet, Toygar ateşli oynuyor. Biz de o ateşi söndürüyoruz. Çok güzel.
Two added minutes has been indicated.
Saliba vurdu. De Bruyne indirdi. Aman. Sakın dikkat. Hayır. Hayır. Of! Harika kurtarış. Mükemmel kurtarış Ter Stegen'den. Bu aralar mükemmel kurtarışlar yapıyor. Ve evet, ilk yarıyı 1-0 Messi'mizin golüyle bitirdik. Sonda da Ter Stegen'in mükemmel bir kurtarışı. Hemen arkadaşlar değişikliklerimizi de yapalım. Ben şöyle bir bakıyorum. Ronaldo'yu Haaland'ın yerine koyalım. Şu dörtlüyü bir oynatalım bakalım. Nasıl olacak?
Hello everybody, and a quick announcement now.
Ve evet, yavaştan da ikinci devremize geçiyoruz.
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match. Thank you for your cooperation.
Ve evet, Ayaz Spor başladı.
Substitution on the field, number 18, Erling Haaland.
Bakalım Ronaldo nasıl oynayacak arkadaşlar şu maçta.
Coming on to replace him is number 7, Cristiano Ronaldo.
Bir pas geçmedi. Evet, şöyle bir pas. Ronaldo'ya. Ronaldo çok geç kaldı topa. İndiririz mi onu? İndiremedik. De Bruyne kaldı. Neymar harika geçti. Ama daha fazla şımarmayacaktım işte orada. Costa Curta indirdi. Geçmiyor.
İyi aldık. Ya bak şöyle sekmesin ya. Messi iyi geçti rakibini. Da oğlum bir vur artık be. Evet, güzel. Mbappe açtı ortayı. Cristiano Ronaldo oyuna girdi, golünü attı. GOAT Cristiano Ronaldo. Çok güzel paslaştık. Mbappe'mizin asistiyle Cristiano Ronaldo harika bir kafa golü atıyor. Ve sanırsam ligdeki 7. ya da 8. golünü atıyor. Cristiano Ronaldo. Ya tabi PES'in yaptığı, ben açık konuşacağım, ayıp yani bence arkadaşlar. Hiç special bir kartını getirmiyorlar derken orada niye internet kasıyor ya, vuramadım. Ronaldo'nun da şöyle bir special kartını getirseler oyun daha da tutar. Yani daha fazla oynanır. Messi'ye kaç kere getirdiler? 2 kere üst üste getirdiler yani.
The attendance for this match was 71,898.
Ama Ronaldo hiç getirmiyorlar. O da bir garip yani. Şurayı gördük. Ronaldo indirir onu. Şurayı görürüz. Neymar. Evet, çok saçma bir falsolu vuruş. Neymar verdi pası. Gullit. Aman tutun şurayı ya. O ne saçma bir free kick'tir ya. Virgil van Dijk, ne yapıyorsun oğlum sen orada ya? Evet. Orta sahanın biraz uzağından kullanacak Ayazspor. Garip bir şey deniyor Toygar şu an. Ronaldo indirdi. Mbappe. Bir kontra atak derken saçma bir pas. De Bruyne aldı topu. Verdik pası. Abi artık kasmasın ya. Ne bu kasma ya? Vallahi sonunda bir kasmaya başladı. Şöyle bir pas. Aga Mbappe'ye niye zamanında gitmiyor ki? Mbappe vur oğlum. Ya ne saçma sapan kasıyor, ben anlamıyorum ya. Yine başladı şu saçma saçma kasmaları ya. Şöyle bir orta. Mbappe hiç kafayla alakası yok, gitti orada vurdu ya.
Evet, geriye oynarız. Ter Stegen verdi. Çok iyi bir kafa pası. Şöyle bir mükemmel pas. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo ikinci golünü atıyor. Gerçekten bu maçta harika oynadı. Cristiano Ronaldo ikinci golünü atıyor. The GOAT. Yani GOAT dediğim GOAT bazıları okuyabilir arkadaşlar. Yani futbolun kralı. Tabii bana göre siz aranızda Messi'ciler vardır tabii ki de. Ama gerçekten bu maç Ronaldo maçın göz bebeğiydi yani. Onun haricinde Messi'mizin de attığı gol bayağı iyiydi. Şöyle bir pas. Mbappe. Oğlum lan ne yapıyorsunuz? La saçma sapan pasa bak ya. Gitti garip bir yerde aldı, sonradan da saçma bir pas attı. Mbappe bu maç hiç gol atamadı ama önceki maç Toygar'ın maçında, Toygar'ın evinde 4 gol attı. O bize kafidir yani. Gerçekten ligimizin sefiri. Aga ama ben şöyle yerlere vermiyorum ki. Saçma saçma yine kasıyor şu internet ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkada bir şeyler oluyor ama Allah ben de anlayamadım. Evet, Hernandez sarıyı gördü. Şuradan bir denerim. Kevin De Bruyne. Of, çok iyi vurdu he. Ama tabii ki de olmadı. Ama kaleci de zorlanmadı değil. Pedri verdi. Mbappe. Lan vur artık be. Yeter be. Şöyle saçma saçma topu tutuyorsunuz ayağında ya. Ayağınızda. Aman bak oraya dikkat işte. Ronaldo iyi sıyrıldı. Geçemedi ama. Aman. Oraya dikkat. Saliba çok iyi engelledi. Aga ne yaşıyorsunuz la? Alırız. Mbappe aradan sıyrıldı. Ya ağlamayın bir ya. Ağlamayın bir ya. Gole gidiyorum şurada ya. Kırmızı lan şu kırmızı ya. Hakeme bak anasını satayım ya. Allah'ım yine gitti %100'lük golümüz ya.
Evet, Messi. Messi ve gol. Lionel Messi. Alttan free kick golünü atıyor. Free kicklerin ustası. Kaleci de mal oldu. Baraj da mal oldu. Lionel Messi. İki futbolun kralı bu maçta 2 gol atıyor.
Added minutes has been indicated.
4-0 öne geçtik ama gerçekten harika bir free kick golüydü. Akıllıcaydı. Aman aman aman. Çok güzel kurtarış Ter Stegen'den. Evet. Yani çok büyük bir ihtimalle artık 105 puana, pardon 106 puana ulaşacağız arkadaşlar. Emre ile olan ligdeki çelişkimiz hala devam ediyor. Gerçekten her an her şey olabilir. İki takım da çok istekli oynuyor. Tabi Toygar'ın da dediğini zaten biliyorsunuz. Lig için artık çok şey değil, böyle ümitli değil. Artık tabii ki de daha imkanı da yok. Cristiano, ah be, güzel vurdu. Ve 4-0 maçımızı çok güzel bir şekilde kazanıyoruz. 2 Messi ve 2 Ronaldo'nun golleriyle Ronaldo'muz maçın adamı oluyor. Gerçekten bu maçta elinden geldiğini ardına koymadı.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
Çok güzel oynadı. Biz bu maçın sonucunda arkadaşlar 106 puan oluyoruz. Emre 108 puan, tabii ki de direkt baştan söyleyeyim. Ben 100, pardon, Emre 108 puan, ben 106 puan ve Ayaz Spor'da 13 puan arkadaşlar. Gol sıralamamızda benim Ronaldo'm 9 gol oldu. Messi'miz de 29 gol oldu arkadaşlar. Gerçekten Messi lige geldiği gibi damgasını vurdu. Haaland'ı falan full geride bıraktı. Üçüncü, yani Drogba'nın bir gerisinde. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kapışma ligimiz, Five Nights at Freddy's serimiz gümbür gümbür geliyor. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Hepinize seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.